İngiliz Krallığı'nın kaderi bu kuzgunların elinde. Onlar Londra Kulesi'nin gerçek koruyucuları olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla tüm İngiliz Kraliyeti'nin de bu kuşlardan sorumlu bir görevli de var.
Adım Chris Scaife.
My name is Chris Scaife.
Londra Kulesi'nde kuzgun uzmanıyım.
I'm the Raven Master here at the Tower of London.
Burada bir efsane var. Eğer kuzgunlar Londra Kulesi'ni terk ederse kule paramparça olur ve kraliyetimize büyük zarar gelir.
There is a legend. If the ravens leave the Tower of London, it will crumble to dust and a great harm will befall our kingdom.
Ve ben de onların burada kalmaya devam etmesinden sorumluyum.
So it is my responsibility to make sure that they stay here.
Sabah ilk işi tabii kuzgunlara bakmak.
Merhaba George, selam Poppy. Bakın size ne getirdim.
What have I got for you today?
Yanımda birkaç fare var. Gelip merhaba diyecek misiniz? Gel ayaklarını kaşıyacağım.
Christopher Scaife iki bin on birden bu yana Londra Kulesi'nde kuzgun bakıcısı olarak çalışıyor. Tüm görevi bu sekiz kuşla ilgilenmek.
So this is Poppy. Poppy's two-year-old.
Bu Poppy, iki yaşında.
Uh, she lived with me in my home for about four or five weeks before she came into the enclosure.
Buraya gelmeden önce dört ya da beş hafta kadar benim evimde yaşadı. Çok güzel ve gerçekten akıllı.
She's absolutely beautiful, really intelligent ravens.
Kuzgunlar elbette çok çok akıllılar.
Ravens are, of course, very, very intelligent indeed. Let's go and stretch our wings.
Gidip kanatlarımızı esnetelim. Hadi o zaman.
Come on then.
Kuzgunlar özgürce etrafta uçabiliyor. Christopher Scaife onları avcunun içi kadar iyi tanıyor.
Oh, hello. They are very peculiar.
Oldukça kendilerine haslar.
They all have their own different characteristics.
Hepsi farklı özelliklere sahip. Bazıları çok yabani, bazıları ise çok çekingen.
Some of them are very boisterous, some of them are very shy, some of them are very, very inquisitive.
Bir kısmı da oldukça meraklı.
So I kind of have to get used to the characters of the ravens.
Öncelikle her bir kuzgunun karakterine alışmam gerekiyor. Bu da ancak sürekli bir gözlemlemeyle mümkün oluyor.
And it's just really through observation that I can actually manage to do that.
Londra Kulesi efsaneler ve sırlarla dolu bir yer. Kuzgunlar bir batıl inançtan dolayı kraliyet kararnamesiyle on yedinci yüzyıldan bu yana özel koruma altında. Yeoman gardiyanları ve kule bekçileri tarafından korunuyorlar. Bina tarihte Kraliyet Sarayı, hapishane ve cephanelik olarak kullanıldı. Londra'nın ortasındaki kale turistler için büyük bir çekim merkezi. Kuzgunlarıyla da İngiliz monarşisi ve tebaasının kaderini tayin eden yer.
Kuzgunlar kalır ama monarşi sona ererse sevinirim.
Bu efsaneyi ilk kez duyuyorum.
This is the first I've heard of the legend.
Efsanenin bu kadar uzun süre yaşatılıyor olması inanılmaz ve birçok kişi de buna inanıyor.
Christopher Scaife için önemli bir misyon. O ailesiyle birlikte Londra Kulesi'nde yaşıyor. Saatlerini kuzgunların uçup gitmemesi için harcıyor. Bunun için güvenli bir metodu da var. Doğru yem.
Menüde fare ve sıçanların yanı sıra kana bulanmış kurabiye de var. Ama bazen doğru yem bile onları kulede tutmaya yetmeyebiliyor.
To keep the ravens here, on occasions I trim up their flight feather.
Kuzgunları burada tutmak için bazen kanatlarındaki tüyleri kısaltıyorum.
I don't use the word clip, it doesn't sound right to me.
Buna kırpmak demek istemiyorum. Kuzgun bakıcısı olarak yıllar içinde buna tamamen bir son vermeyi başardım.
But over the years, as the raven master, I, I've managed to actually stop doing that. So now the ravens actually flying around the tower, and I use a minimum wing trim policy, depending on the size of the raven, the weight of the raven, who they're bonded with, and what type of year, uh, what time of year it is.
Şimdi kuzgunlar kulenin etrafında özgürce uçabiliyor. Kanatlarını ise çok hafif kısaltıyorum. Bu kuzgunun büyüklüğüne, ağırlığına, diğerleriyle nasıl anlaştığına ve tabii mevsime göre değişiyor.
Football, football, football.
Bazen kuzgunlar sadece futbol oynamak istiyor. Bu onların uğursuzluk alametleriyle ilişkilendirilen imajlarına hiç uymuyor.
Kuzgunlar tarih boyunca kötü alametler ve ölümle ilişkilendirilmiş.
Ravens throughout history have been connected to bad omens, death.
Çünkü çok akıllı oldukları için insanları savaşta takip eden ilk kuşlardandı.
They, they were one of the first birds, because they're so intelligent, to, to follow men into battle.
Bu da onların hep karanlık çağrışımlar uyandırmasına neden oldu.
And so they do have a dark connotation about them. But here at the Tower of London, it is a, a little bit lighter because should they leave, the Tower of London will crumble and great harm will befall the kingdom.
Ama bizim için burada kulede pozitif bir anlama sahipler. Çünkü onlar giderse kraliyet sona erecek. Yani burada iyi alametler.
So it's a good omen here.
İkinize de iyi geceler.
Christopher Scaife her akşam kuzgunları yatağa da götürüyor ve böylece krallığı çöküşten kurtardığı bir iş gününde daha paydos vakti geliyor.